Trump'ın açıklamalarıyla devam edelim. Suriye'nin anahtarı Türkiye'de dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili cümleleri vardı. Bir neler söylediğine bakalım.
Are controlled by Turkey. And that's the way to fight.
Suriye'de çok belirsizlik var. Yaşanacakların anahtarını Türkiye elinde tutuyor.
I don't think I want to have our soldiers.
ABD Başkanı Donald Trump, Türkiye'nin Suriye'deki rolüne ilişkin konuştu. Kontrol Türkiye'de dedi.
Suriye'deki işin arkasındaki gücü biliyorum. O güç Türkiye.
Frankly, this was, I
47. ABD Başkanı Donald Trump'ın gündeminde Suriye vardı. Yaşananları değerlendiren Trump, Başkan Erdoğan'dan övgüyle söz etti.
believe it's Turkey, and I think Turkey is very smart.
Suriye'de Esad rejiminin devrilmesinin arkasında Türkiye var.
He's a very smart guy.
Erdoğan çok zeki birisi. Suriye'de bir şekilde kontrolü ele geçirdi.
Take over.
Başkan Erdoğan da iyi ilişkilerine vurgu yapan Trump, Türk ordusundan da söz etti.
Drawn the line and something, you wouldn't have had Russia there.
Türkiye büyük bir güç. Erdoğan da çok iyi anlaştığım biri. Büyük bir askeri gücü var ve ordusu savaşla yıpranmadı.
But in the end, I never understood why Russia went there. They were not getting
Erdoğan büyük ve güçlü bir ordu kurdu.
Trump, Esad'ın katliamlarına ilişkin bir değerlendirme yaparak sözlerine son verdi.
Esad'ın çocuklara yaptıklarıyla bir kasap olduğunu söyleyebilirim.
But I thought that was a red line, saying Obama do it, and then he.
You said that you could make that.
We're going to make America great again. Thank you very much. Thank you.